Merhabalar efendim. Kur'an-ı Kerim okurken neye dikkat edeceğiz? Kur'an-ı Kerim Allahu Teala'nın kelamıdır, sıfatıdır, kadimdir, ezeli ve ebedi. Ağızdan çıkan harfler ateş demeye benzer. Ateş demek kolaydır. Fakat ateşe kimse dayanamaz. Bu harflerin manaları da aynen böyledir. Bu harfler başka harflere benzemez. Bu harflerin manaları meydana çıksa 7 kat gök, 7 kat yer buna dayanamaz. Allahu Teala kendi sözünün büyüklüğünü, güzelliğini harflerin içinde saklayarak insanlara göndermiştir. Nitekim hayvanlara söylemekle iş yaptırılamaz. Hayvan seslerine benzeyen bazı sesler çıkararak idare edilirler. Mesela öküz alıştığı bir sesle tarlayı sürer. Fakat yaptığı işin sebebini, faydasını bilmez. İşte insanların çoğu da böyle Kur'an-ı Kerim'den yalnız ses duyarlar ve Kur'an harf ve sesten başka bir şey değil zannederler. Bunlar ateş birkaç harften başka bir şey değildir diyen insanlara benzer. Nasıl ki her insanın bir ruhu vardır ve ruhu insanın şekline benzemez ise bu harfler de insan gibi şekildir. Harflerin manaları ise insanın ruhu gibidir. İnsanın şerefi, kıymeti ruh ile olduğu gibi harflerin şerefi de manaları iledir. Kur'an-ı Kerim okumadan önce bunu söyleyen Allahu Teala'nın büyüklüğünü düşünmelidir. Kimin sözü söyleniyor, ne tehlikeli iş yapılıyor düşünmelidir. Kur'an-ı Kerim'e dokunmak için temiz el lazımdır. Temiz el lazımdır. Kur'an-ı Kerim'e dokunabilmek için aynı zamanda temiz bir kalp de lazımdır. Bunun içindir ki Hazreti İkrime radıyallahu teala an Mushaf-ı Şerif'i açınca kendinden geçerdi. Allahu Teala'nın büyüklüğünü bilmeyen Kur'an-ı Kerim'in büyüklüğünü anlayamaz. Allahu Teala'nın büyüklüğünü anlamak için de Onun sıfatlarını ve yarattıklarını düşünmek lazımdır. Bütün mahlukatın sahibi, hakimi olan bir zatın kelamı olduğunu düşünerek okumalıdır. Okurken başka şeyler düşünmemelidir. Bir kimse bir bahçeyi dolaşırken gördüklerini düşünmezse o bahçeyi dolaşmış olur mu? Olmaz. Kur'an-ı Kerim de müminlerin kalplerinin dolaşacağı yerdir. Onu okuyan ondaki acayiplikleri, hikmetleri düşünmelidir. Her kelimeyi okurken manasını düşünmeli, anlayıncaya kadar tekrar etmelidir. Lezzet bulunca da tekrara devam etmelidir. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir gece sabaha kadar Maide suresinin 118. ayeti kerimesini tekrar tekrar okumuştur. İn tuazzibhum, eğer azap edersen demek. Maide 118. ayet-i kerimenin meali şerifi şöyle efendim. Eğer onlara azap edersen onlar senin kullarındır. Eğer onları bağışlarsan şüphesiz sen daima azizsin ve üstünsün, hikmet sahibisin demek. Allah'a emanet olun efendim.